Merhaba sevgili seyirciler. Kayıp Zaman'da bu hafta keçecilerin izindeyiz. Keçe, hayvansal liflerden genellikle yünün ısı, nem, basınç altında sabun, yağ, asit yardımıyla birbirlerine kenetlenmelerini sağlayarak oluşturulan dokudur. En eski el sanatlarımızdan biri olan keçecilik giderek yok oluyor. Mehmet Girgiç bu sanatı icra eden az sayıdaki sanatkardan biri. Sevgili seyirciler, yanımızda Mehmet Girgiç var. Mehmet Bey, mesleğe nasıl başladınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Mesleğe dedem, babam, amcamla birlikte başladım. İlkokulu bitirdikten sonra. Ee, geleneksel olarak ben yirmi beş yıl dükkanda döşeme, saçma, tepme, hamamda pişirme çalıştık. Sonraki yıllarda e, Mevlevi sikkeleri yapmaya başladım. O dönemde e, Oxford Üniversitesi'nden bir grup geldi. Onlarla birlikte bir workshop yaptık.
Daha sonra işte İngiltere'ye çağırdılar. Art in Action diye bir şeyler var onların. Sonra Almanya'ya gittim. Son on yıl Amerika'ya gittim, gidiyorum. Dükkan açtım, kapattım. İstanbul'a karar verdik. Yani keçeciliğe devam ediyoruz.
Baba hatta dede mesleğiniz ve uluslararası bir sanatçısınız. Peki çok uzun yıllardır yapıyorsunuz. Ee, neler hissediyorsunuz yaparken?
Yaparken mesela bu geleneksel bir parça. Ben ta o günleri yaşıyorum şimdi. Hani dede baba hep çalıştığımız. Ama e, ben e, dışarıya çıktım. Farklı kültürlerle tanıştım. Tabii ki orada farklı motifler, e, farklı gelenekler, e, işte şekiller değişti. E, kumaşlar girdi keçeye. Yani biraz daha modernleşti. Devam ediyor modernleşmeye. İşte yelekler, işte mozaikler, e, resim formunda çalışmalar. Ha, tabii geleneğin üstünde devam ediyoruz. Yine geleneğe devam. Ee, nasıl söyleyeyim? Yani kısaca benim hikayem böyle. Keçeyi, keçeyi seviyorum. Niye biliyor musun? Ee, mesela göbek. Ben bu çalışmayı bir hafta sürdür, sürdüreyim, bu kalmaz. Ee, biraz tembelleştik. Yaş da ilerledi tabii. Ee, yani e, yün bana tabi. Ne olmasını ben istiyorum.
Gerçekten çok zor, az önce yaparken izledik sizi. Bayağı bir e, güç gerektiren bir meslek sizinki.
Yani güçten daha çok teknik. Yani tekniği iyi bilirseniz tabii ki güç lazım ama e, çok fazla zorlanacağınızı zannetmiyorum. Yani
Peki dedeniz nasıl başlamış bu mesleğe? Nasıl karar kılmış?
dedemin babası Çanakkale'den dönmemiş. O zaman da geçer sanat bu. Büyük nene rahmetli işte götürmüş, ustasına vermiş. Keçecilik öğrensin diye. İlk mesleği sahte külahçılık. Kıyafet kanunundan sonra dedem köylüye çalışmaya başlamış. Yani biz bu sikke dediğim şey Konya'da, Konya'nın geleneği külahçılık mesleği. İşte Mevlevi sikkeler, halkın kullandığı başlıklar falan. Dediğim gibi kıyafet kanunundan sonra dedem köylü türü işte çoban kepeneği, ev yaygısı, e, yayla için keçeler. Yani köylünün ihtiyaçlarını yaptık. İşte dediğim gibi Yani on beş, on sekiz, on beşte on sekiz yıllar, yıl kadar ben İngilizlerle tanıştıktan sonra ben hala öğreniyorum. Daha modern bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Keçeyi gündemde tutmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yani hayatımızı bununla ida-, idame ediyoruz açıkça. Bir şeyler yapmak zorundayız. Gevşek duramazsın. Tembellik yok. Sürekli mücadele.
Bir yandan da modernleştirerek mesleği daha da ileriye, daha da e, ilginç yerlere getiriyorsunuz.
Evet. Mesela arkanızda bir tane var. Bu bir e, kaftan gibi bir şey. E, İpekle yün karışım. E, yelekler var. Belki çektiniz onları. Yani günlük kullanıma, e, iç dekorasyonda mesela vazo gibi bir şeyler çalışacağız. Planladık. Hanımlar için çantalar. Bakın bunun içinde cep var. İki tane. E, Telefon için falan. E, bu da daha henüz bitmedi ama daha çalışacağız. Bu böyle ayakta duracak.
Ay, çok güzel.
Böyle mistik bir şey. E, vazo türleri de çalışacağız. Yani hiç keçeyle, yünle oynuyoruz açıkça.
Hı hı. Güzel. Peki biraz tarihinden bahsetmek istiyoruz.
<laughs> Tarihi
Ee, nasıl başladı, nasıl gelişti?
yani ben şimdi nasıl
Oldukça uzun değil mi? <laughs>
ee, insanlık tarihine yakın olsa gerek. Yani mesela tavşanların, tilkilerin ya da elyaf yünü ince olan hayvanların doğal hayatta keçecilik devam ediyor. Yani e, kırkılmadığı zaman mesela kuzuyu bir sene kırkmayın, öbür sene keçeleşmiş halde üstünden artmaya başlar. Ben tahmin ediyorum işte doğmuş, ne zaman başladıysa başlamış, tarihi insanlık tarihiyle yakın tahmin ediyorum. O zamanki şartları bilmiyoruz ama dedem rahmetli pir derdi yani keçeyi bulana. Ee, adam çalışmış, işte parçaları görmüş, çalışmış. Parçayı büyütmeye bayağı çalışmış, sabırla çalışmış. E, olmuyor. Çalıştığı parçanın üzerinde ağlamış adam. <laughs> Neyse çalışmaya devam ediyor.
O gözyaşlarının değdiği yerlerde yapışma olmuş. Ondan sonra su kullanmaya başlamış. Dedem şunu söylerdi bize yani. Zengin olmak için bu meslek yapmayın. Gözyaşıyla geldi. Çalışmakla gideceksiniz. Sağlıklı olursunuz ama zengin olamazsınız. Ekmeğinizi alırsınız, yaşarsınız. Tamam. Yani doğru. Eleme yani ne yapabilirsin ki? Allah'a şükür ben elli sekiz yaşındayım, daha çalışıyorum yani. Emekli olmadım. Olamam zaten. Olmayacağım.
Tepme keçecilik Orta Asya'dan on birinci yüzyılda batıya göç eden Türklerle Anadolu'ya gelir ve günümüze kadar ulaşır. Anadolu'da her yöreye özgü desen, renk, motiflerle bezenen keçeler, yolluk, seccade, yastık, çadır, çizme, çorap gibi birçok amaçla kullanılır. Keçe farklı dönemlerde birçok kültürde farklı şekillerde kullanılır. Milattan önce dokuzuncu yüzyılda yazılmış olan Homeros'un ünlü İlyada destanında keçe sözcüğünün geçmesi, Anadolu'da da keçenin çok erken dönemlerden itibaren bilindiğini ortaya koyar. Keçenin ismine Nuh Peygamber, Aziz Clement ve Aziz Christopher, Ebu Said Libabit gibi birçok efsanede rastlanır. Nasıl yapıyorsunuz? Hangi malzemeleri kullanıyorsunuz? Geçirdiği aşamalar nelerdir?
Ha, mesela burada ben şunu göstereyim. Bu taranmış hali yünün. Önce yünü biz seçimini yaparız. Tararız. Motif oluştururuz. Taranmış yünü motifin üstüne yayarız. Tepmeyi ben size göstereceğim bu çalışmada. Bu çalışmanın genel tepmeden sonra bu çalışmaya yuvarlamaya işte şekil farklı farklı çalışmalarda pişirme denir. Yani yünün pişmesi, birbirine sıkışması. Sabunlu suyla çalışırız.
Yani belli bir ritim var. Çok fazla değişik çalışmalar yok. Tepme, düşme, sürtme, dizleme. Teknik olarak. Hepsi bu kadar yani. Dört değişik çalışmayla keçe oluşur. Ama bunu sürekli tekrarlarsınız. İşte bir, bir tepme yaparsınız. Ondan sonra düşme yaparsınız. Yani pişirmeye başladığınızda. Kenarlarını dikersiniz, sürtme, yani keçeyi böyle parça parça tutup çevirmek. Ondan sonra tekrar sökersiniz. Düşersiniz. Düşme dediğim böyle yuvarlarsınız. Ondan sonra sıkıştırırsınız, indirirsiniz aşağıya, tepersiniz, dizlersiniz derken yani öyle sürekli bu takip eder yani. Keçe ya da yün keçeleşinceye kadar bu çalışmaya devam edeceksiniz.
Fiziksel güç uyguluyorsunuz. Belirli bir şekilde e, bunları yapıyorsunuz tekniklerinizde. E, sadece gözyaşı değil, alın teri de var. Ve e, şey, yani sanatçının o alın teri, her şeyi bir şekilde o keçenin içerisinde karışıyor. Birçok sanat için derler mesela, tezhip için, hat için sanatçının ruhu e, katılır. Siz de aynı zamanda da e, o bütün o e, teriniz, e, bütün çabanız fiziksel olarak gerçekten yaptığınız çalışmaların içerisinde var aslında.
Keçede hem ter var hem ruh var. <laughs> Yani ben öbür arkadaşlar Rus, biz bunu ruhsuz ya da onlar e, az çalışıyor anlamında değil. O da sabır ister, bu da sabır ister. Bizimki biraz fiziksel sabır. Onlarınki tabii yani o tekniklerine göre öyle. E, onlar da yorulurlar, inanıyorum. Ben oturduğum yerde, ben böyle alıştığım için bana bana otur de oturamam. Çalış de çalışırım. Oturduğum zaman ya da böyle kaytardığım gün akşam ben daha çok yorgun oluyorum.
Kaşgarlı Mahmut bin yetmiş iki yılında yazmaya başladığı Türkçenin bilinen en eski sözlüğü Divan-ı Lügat-ı Türk isimli eserinde keçeden bahseder. Ev edinmenin güç olduğu kadar çadır edinmenin de çok kolay olmadığını belirtir, çadır ve göç örtülerinin keçeden yapıldığını söyler. Keçeden yapılan eşyalar büyük emek ve güç ister. Kaşgarlı Mahmut keçelerin sık dikişle dikildiğini açıklar ve güveden korunmaları için silkelendiklerinden de söz eder.
Bu ortaya çıkan, taranmış dediniz değil mi? Yünleri aynı zamanda boyuyorsunuz. Peki onun nasıl oluyor?
Onu Konya'da boyuyoruz. Burada da ufak kazanımız var ama genelde işin tabanı orada. Doğal boyalarla boyuyoruz. İstanbul'a geldik biraz o işte yeni moda renkler falan kimyasal girdi ama genelde biz doğal boya tercih ediyoruz.
O boyaların herhalde ortaya çıkmak için bir takım bitkiler var. O bitkileri e, nasıl kendiniz toplamıyorsunuz, size getiriyorlar mı?
Ya toplayanlar var Anadolu'da, Konya'da mesela. E, dil kanatan otu kırmızı, mor, işte portakal, kırmızı tonlarını yapar. Muhabbet diye bir muhabbet çiçeği bir ot var. O sarı tonlarını yapar. Ceviz kabuğu, nar kabuğu, e, bazı ağaç yaprakları, mesela pelit yaprağı, e, kayın yaprağı, e, çivit deriz biz, ormandan toplanır böyle ufak, böyle fındık büyüklüğünde bir, bir sert bir bitki ormandan. Yani bunlar şeydir, birbiriyle bazıları mordan malzemesi, bazıları boyar. Hem boyar hem mordan alanlar var. Mesela sumak yaprağı hem mordan hem boyar. Onda tanen var. Mesela çok güzel bir e, krem, kirli beyaz istiyorsan sumak. Kendi başına halledilir. Diğer kırmızılar, morlar değişik tuzlarla önce yün hazırlarız, sonra renklendiririz.
Şimdi şu anda sizin yaptığınız bir yandan da konuşurken hangisi?
Bu bir yer yaygısı, yolluk olacak. Sipariş var, ona çalışıyorum şimdi. Geleneksel bir şey istediler. Ben de öyle çalışıyorum.
Anadolu Selçukluları döneminde Mevlana Celaleddin Rumi'nin kurduğu Mevlevi Teşkilatı'na üye kişiler, başlarına sikke adı verilen ve tepme keçeden özel olarak yapılmış keçe külahlar giyer. Mevlevilerin giydikleri bu sikkeler önce yalın kat keçeden yapılır, daha sonra da iç içe iki kattan elde edilir. Koyu veya açık kahverengi, deve yünü veya doğal beyaz renkte tiftik kullanılan bu tepme keçe sikkeler o dönemde külahçı dükkanlarında satılırdı. Üretim yerleri ise genellikle Konya'ydı. Sertleşmesi için birçok teknik kullanıyoruz. Peki keçeciliğin günümüzdeki durumu nasıldır Mehmet Bey? Ne durumda şu anda?
Şu anda keçecilik iyiye gidiyor. Yani keçe yapan insanlar kaliteye çalışmaya dikkat ederlerse Keçenin müşterisi var. Ama bu müşteri hemen kaçabilir. Kötü işler yapılırsa. Bak ben çalışıyorum. Sürekli kıl çıkıyor. Bu kıl durması lazım. İnsanlar serdiğinde ya da kullanırken evlerinde her tarafta böyle kıl uçuşursa keçe hemen kapı dışarı olur.
Doğru, evet.
Onun için
Bunu tamamen kıllardan arındırmanız ve son halini vermeniz ortalama ne kadar sürüyor?
yani ben şimdi yalnız çalışıyorum. Biraz e, büyük bir parça. Ben zannediyorum yarın yine devam edeceğim. E, bu demek değil ki yani üç gün beş gün sürüyor. Ben biraz çalışıyorum, yoruluyorum, bekliyorum. Arada yıkıyorum. Hani o kokuyor dediniz ya. Kokuyu alayım diye. Bakıyorum keçeye, istiyorsa devam ediyorum. Ama bugün bitmese yarın öğleye doğru bitecek bu.
Peki kimler ilgi gösteriyor? Mesela Amerikalılar çok ilgi gösteriyor, değil mi? Türkler de o kadar ilgi gösteriyor mu? Gelip sizden özel siparişler verenler.
Var. Bizim insanımız da keçeye döndü. Güzel işler oluyor. Satıyoruz yani, alıyorlar. Ee, ama Avrupa, Amerika daha çok e, yani bizden daha çok alıyorlar ama onlar daha çok öğrenmeye çalışıyorlar. Onun için ben yurt dışına çıkıp öğretiyorum. Mesela Avustralya R M I T Üniversitesi'ne gittim ben. O da Avustralya'da çok. Melbourne'de. on beş günlük bir iki haftalık workshop vardı. Hocalarla işte yetişmiş o, o yani okulu bitirecek, üniversiteden bitirecek kızlar falan vardı. Çalıştık yani. Keçecilikte hobi gibi hobi düşünen insan çok. Mesela bu bizim mesleğimiz, ekmeğimizin kaynağı. Ama bu işten hayatını idame ettirenler de var. Benim ortak mesela.
on üçüncü yüzyılın başlarında Anadolu'ya gelen Ahi Evran, Ahilik Teşkilatı'nı kurar. Anadolu'da esnaf ve sanatkarları bir araya getiren bu kuruluş içinde keçecilik sanatına da yer verilir. Ahilerin beyaz yünden elde edilmiş keçe külah giymeleri bu sanata verdikleri önemin bir göstergesi olarak kabul edilir. Trisa, ne yapıyorsun?
Teresa, what are you doing right now?
Oldukça karmaşık bir işe benziyor.
It is a very complicated thing, I think.
Uh, I am reinterpreting uh, the drawing which I made into a contemporary design felt work.
Yün parçalarını daha önceden oluşturduğumuz modern tasarıma göre yerleştiriyorum.
I'm laying out the natural dyed wool in an abstract fashion, Re- using the layering of the colors to create new colors.
Farklı renkleri kullanarak birbirinin içine geçen yeni renkler oluşturacağız. Bu bittikten sonra ne yapacaksın?
After this, uh, what are you going to do?
Uh, after the design layer is finished, then we will, Mehmet will lay out the more wool, which will be the body of the rug.
Bu bittikten sonra Mehmet halının tabanını oluşturacak yünleri yerleştirecek.
Uh, uh, we will use some uh, deep gray for the background, and then the felt will be, the wool will be wetted and rolled up, and the tepme technique, we will roll this piece that you see the size of this table will be half its size when it's
Zemin için koyu gri kullanacağız. Arkasından keçeye dönüşmesi için tepme, düşme, sürtme, dizleme tekniklerini kullanacağız. Şimdi masayı kaplayan çalışma bittiğinde sıkışacak ve yarısı kadar kalacak.
complete the piece.
Selçuklular döneminde kurulan Ahilik Teşkilatı Osmanlı döneminde yerini loncalara bırakır. Bu dönemde çeşitli rütbeleri ve grupları belirtmek için kullanılan farklı en ve boydaki keçeden yapılmış kavuklara farklı renkte ve şekilde kumaşlar sarılır. Çıraklarınız ayrıca var mı? Gençler bu mesleği öğrenmek istiyorlar mı?
Var var. Benim bebelerin çoğunlukla beraberiz. Okullarına gidiyorlar ama keçeyi de öğreniyorlar. Ee, şeyden Selçuk Üniversitesi'nden birkaç kız var. Konya'da dükkanda çalışıyorlar. Yetiştiler yani. Kendi başlarına bir şey yapabilirler. Başka insanlar da var tabii. Yani işte ben yine geleceğim bu işe. Şey işine, kalite işine. Yün seçimi çok önemli. Ee, biraz pahalı ama Az yün alıp, az yün kullanıp, parçayı kumaşlarla inceltip daha kaliteli işler yapılırsa keçecilik biraz devam edecek. Daha modern şeyler. İşte gördüğünüz gibi siz yelekler, şallar, şunlar bunlar, yani başlıklar daha modernleştirsinler. Giysi, giysiye gitsinler. Biz bir şeyler yapacağız, planlıyoruz ama
Yukarıda gerçekten çok güzel tasarımlar vardı. Şallar dediniz, keçeyle birleştirilmiş.
evet.
Gerçekten çok güzel şeyler. Geleceğe kalacağı kesin. Ve şu da çok önemli. Aile şirketi o zaman devam edecek çocuklarınızda.
Edecek inşallah.
Harika. Bu çok önemli bir şey çünkü aynı zamanda sizden sonra kalacak olması.
Ben bileziği dedemden taktım. İşte benim bebeler de benden takacak, devam edecekler. Yani bu işi sürekli yapmasalar da olur ama öğrensinler. Mesela ben halıcılık yaptım, doğal boya orada burada koştum, ettim, kıldım. Halıcılık gitti, geldim buraya. Yani ekmek hazır. Yine alıyorum, devam ediyorum. Kimseye muhtaç değilim, iş aramıyorum. Yani altın bilezik budur. E, diyelim ki e, paran çok, koştun, battın. Elinde sanatın yoksa ne yapacaksın? Değil mi? Biz böyle eğitildik ve böyle yaşıyoruz. Ben de bebeleri böyle hazırlıyorum. Gitsinler, işler yapsınlar. Ne zaman tokadı yediler, keçeye yine sarılacaklar, ekmeklerini alacaklar. Kimseden borç para istemeyecekler. Böyle.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Keçe ustasının ellerinde şekilleniyor. Emek ve sabır yün ve suyla karışıyor. Atalarımızdan yadigar keçe, Mehmet Girgiç gibi sanatkarlar sayesinde geleceğe kalmaya devam ediyor. Bir başka programda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.